Porsuk. Sanırım buradan Porsuk Çayı geçiyor. Bir düz mantık. Burada bir tren istasyonu ve tren yolu var. Ağırlıklı olarak büyük tren vagonlarını gördüm. Tren yolunun ortasındayız arkadaşlar. Şimdi Yunus Emre Türbesi'ne gideceğiz. Bir sola dönelim bakalım. Sağ kontrol. Hiç kimse yok. İsmail abi şu anda motorları sayıyor galiba. Ben de şöyle park edeyim. Kısa bir moladan sonra tekrardan yola çıkacağız. Şöyle bir göstereyim sizlere. Buradan sonraki durağımız Nasrettin Hoca'nın hani söylenilen türbesi. Ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum da. Çünkü benim bildiğim Nasrettin Hoca Akşehir'de defnedildi. Yavaş yavaş geçelim oraya doğru. Şimdi motorda bir ABS ışığı arızası var. Ona bakıyorlar. CF Moto çok güzel değil mi ya? 800 MT modeli bu. Şunu yerden alalım. Hoşuma gitti. Şuradan ufak bir müzik açayım kendime. Acaba çantamızda komple kapalı mı? Tamam, sorun yok. Kontrol etmekte fayda var. Bazen unutulabiliyor. Yolda bir şey düşürmekten iyidir. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Ay ne oluyor be?
Yunus Emre Türbesi'ni arkamızda bıraktık. Yavaştan Sivrihisar Polatlı taraflarına doğru gidiyoruz. Ankara'ya dönüş yolundayız. Gün batımında bu kadar güzel bir yolda motosiklet sürmek yani oldukça keyif verici. Altınızdaki şey motosiklet olduğu zaman böyle virajlarda gerçekten çok keyif alıyorsunuz. Umarım benim gördüğüm güzellikleri size görebiliyorsunuzdur. Anlatmaya gerek yok. Manzarayı görüyorsunuz. Muazzam bir manzara var. Şu an ayakta duruyorum bu arada. Çok keyifli yani. Bunu evde denemeyin. <laughs> Zaten evde deneyemezsiniz de siz yapmayın. Şurada koruma takozlarım var. Onlara basıyorum şu anda ayağımı dinlendirmek için. İşte bu ya. Tam bir film sahnesi. Woo!
Yo, video çekiyorum. <laughs>